Ya olacak iş değil bu. Bu okulun tarihinde böyle bir rezalet görülmedi. Ama ben biliyorum ne yapmamız gerektiğini. Bundan sonra o mahkum çocuklar ne teneffüste ne öğle arasında asla sınıftan dışarı çıkmayacaklar.
Oldu.
Onur hariç tabii. Bunlar zaten kapalı alana alışkın değiller mi canım? Okula geldiklerine bile şükretsinler bence.
Pardon, isterseniz çocukları bir kafese kapatalım. Böyle fındık fıstık atmalı falan.
Kusura bakmayın ama ben öğrencilerimin can güvenliğini düşünmek zorundayım.
Affedersiniz, onlar öğrenci de bu çocuklar ne?
Haydut diyeceğim ama sizin getirdiğiniz tiplere haydut kelimesi bile hafif kaçıyor.
Yuh diyeceğim ben de size. Siz önce bir kere bu öteki beriki ayrımı yapmayı bırakın. Ondan sonra fikir atın ortaya çözüm için.
İnci Hanım, unuttunuz galiba. Ama ben bu okulun müdürüyüm, müdürü.
Valla benim pek bir şey unuttuğum yok da siz öğretmenlik görevlerinizi unutmuşa benziyorsunuz. Ben de hatırlatmak istiyorum sadece.
Hanımlar rica ediyorum. Bir dakika dinler misiniz beni? İşe bu gençlerin fazla gelen enerjilerini atmakla başlayalım. Neyse meseleleri öyle halletsinler.
Yani evet de nasıl yapacağız ki biz bunu?
Biraz galibiyet, biraz da mağlubiyet. Hallederiz. Evet beyler, kurun takımları. Maç yapacaksınız.
Şimdi bittin oğlum sen. İyi lan, gömeriz biz bunları.
Yavaş göm de toprak üstüne kaymasın.
Çocuklar sessiz. Dersiniz zaten beden eğitimi. Kıyafetleriniz yanınızdadır. on dakikaya maç başlıyor. Gidin hazırlanın. Ama size bir kişi daha lazım. Bu takımda oynamak isteyen var mı? İyi, ben oynarım o zaman. E bu durumda siz de hakem oluyorsunuz.
Ben. Ama offside olduğu zaman siz söyleyeceksiniz. Anlamam ben. Okey.
E hadi ne duruyorsunuz hadi. Gidin hazırlanın.
Geldim.
Kıyafetlere bak.
Hazır gelmişken sahili temizleyin bari. Sonra da inşaata falan geçersiniz. Çalıştıracak işçi arıyorlarmış.
Şeytan şu anda böyle sol kulağımın dibinde. Atla üstüne. Ağız burun hiçbir şey bırakma, böyle üstünden geç diyor.
Başlarım senin şeytanına. Kapa çeneni. Her şeyi sen başlattın zaten.
Ben ne yaptım be? Kaşındılar kaşıdık kızım.
Neye gülüyor lan bunlar?
Boş ver kardeşim, sen oyununa bak.
Biz bunu nasıl düşünemedik? Kaş yapacağız derken göz çıkardık. Ah ya.
Şş, kömür.
Buyur.
Ayakkabılar güzelmiş. Keşke yanında tespih de getirseydin.
Kömür. Ne yapıyorsun abi?
Ara. Bana bak. Bu iş artık gurur meselesi oldu. Kazanmak zorundayız. Tamam mı? Hep destek, tam destek. Duyacağım sesinizi aşağıdan.
Tamam hocam, merak etmeyin.
Peri şu ayakkabıyı da götür kömüre ver.
Ben niye götürüyorum ya? Gelsin kendi alsın.
Ben öyle istiyorum çünkü. Bir de onlara de ki asılsınlar oyuna. Eğer kaybederlerse İnci Hoca gözüme gözükmesinler dedi de. Tamam.
Anam. Koptu bacaklarım koptu. Hayvan herifler hiç acımaları yok. Ama bırakmak yok değil mi? Savaşacağız sonuna kadar. Bacağım da çok acıyor ama. Kaçtı gitti dedirtmem. İcap ederse tek bacakla oynayacağım. Çok havasız burası be. Hava almaya çıkalım biraz hadi.
Sen çık, ben geliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.